Benim bundan yaklaşık bir buçuk iki yıl önceki halimin fotoğrafını veremiyoruz herhalde, değil mi? Veremiyorsak.
E, videoda ekleriz sonra onu.
Ha, videoda ekleyebiliyorsak ekleyelim. Benim boyum bir doksan altı.
Maşallah.
Çok özel bir problemli dönemden geçtiğimde yüz on yüz on beş kiloyken yüz kırk kiloya çıktım hocam. Ben bu kiloları bu imajinasyonla verdim.
Allah Allah.
Evet.
yüz kırk kilodan doksan kiloya düştün.
Şu, şu an doksan kilo değilim hocam. Şu an yüz yirmi kiloyum. yirmi kilo verdim.
yüz yirmi üç göstermiyorsun. Tabii boyun vardı herhalde hocam.
Boyum bir doksan altı. bir doksan altı olduğum için şu an yüz yirmideyim. Ee, ve gerçekten söylüyorum yani şaka maka değil. Biz Konya'dan geliyoruz ya.
Evet.
Bizde etli ekmek var, su böreği var, yaprak sarması var, tandır var.
Tandır var.
Aman Allah'ım, annem benim eski Osmanlı kadınlarındandır. Harikulade börekler açar, harikulade böyle tatlılar açar filan. Yani ona rağmen mesela biraz, biraz daha tabii vermemiz gerekiyor.
yirmi kilo verdin o zaman.
Onun farkındayım. Şimdi seyircilerimiz demesinler kilo mu vermiş ya, göbeği var işte orada <laughs> demem demesinler ama tabii daha vermemiz lazım. Ama bu yöntemi mutlaka deneyin. Allah'ın izniyle şifa olacaktır.
Yani yirmi bir gün gözünüzü kapatın. Bunu yapın. yirmi bir, yirmi kilo verin. Kaç kilo verir bilmem tabii.
yirmi, yirmi bir günde yirmi kilo veremezler ama süreç içerisinde vücudundaki kilo alımı duracak ve e, ibreler tersine dönmeye başlayacak. Arkadaşlar yaptığınız hiçbir çalışmayı, yani biz bakın bu çalışmalar bunların hepsi zamanın ve mekanın içerisinde bize yavaş yavaş hediye edilecek şeyler. Biz o çalışmada en temelde ne yapıyoruz mesela biliyor musunuz? Yani tamam bilinçaltı orada hayalde hayalimizde koştuğumuzu bilmiyor belki ama biz Allahü Teala'ya niyazda bulunarak evrene de niyetimizi belirterek aslında kilo verme niyetimizi ortaya çıkartıyoruz. Ve bilinçaltımızda da bunu sembol diliyle görsel ve imajinasyon haline dönüştürüyoruz. Niyetiniz ne hocam? Türker Bey, ben Instagram hesabımı açarken buraları jenerikte yayınlayın. Ben Instagram hesabımı açarken ben bu adama konuk olacağım dedim ya. İşte sorusu söylesin yani.
Çok güzel.
Yeminle söylüyorum, yeminle bak. Ben bu adama konuk olacağım dedim. Sizden önce